Tuğba selam, hoş geldin. Seni çok kısaca bir tanıtmak istiyorum. 35 yaşındasın. Psikoloji üzerine lisans eğitimini aldın. Daha sonra da insan kaynakları üzerine yüksek lisansını yaptın. Akademik olarak oldukça başarılı bir hayattan bahsediyoruz. Bir taraftan da hayatında pek çok zorlukla da mücadele eden bir insansın. Serebral palsiyle hayatını devam ettiriyorsun, yaşıyorsun. Benim açımdan çok örnek bir insansın. Çünkü hem kendini hem de etrafı daha iyi bir yaşama dönüştürmek için müthiş bir gayretin içerisindesin. O yüzden istedim ki hepimiz seni dinleyelim, tanıyalım. Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
Şimdi daha önce konuşmalarımızda hayatındaki çok önemli örneklerden bahsetmiştin. Mesela aklımda kalanlar, hayatında ilk defa 9 yaşında kendi başına ayakkabını bağlamıştın. İşte 12 yaşında çekirdeği kendi başına yiyebilmiştin. Bunlar belki bazılarımıza kolay gelen şeyler ama senin için daha zorlu durumlardı. Bunlardan biraz bahseder misin? Yani ne oldu, nasıl yaptın ve serebral palsi ile bunların bağlantısı nedir? Paylaşır mısın?
Okay. Öncelikle serebral palsiden bir iki cümleyle bahsederek başlayayım o zaman bilmeyenler için. Serebral palsi bir engellilik türü. Anne karnından 3 yaşına kadar olan süreçte herhangi bir sebeple beyin ya da beyinciğin hasar alması sonucu meydana gelen bir engellilik türü. Bu bazen oksijensiz kalmadan olabilir, doğum travmasından kaynaklanabilir. Bir trafik kazasında beyninizin zarar görmesinden ortaya çıkabilir vesaire. Farklı sebeplerle henüz gelişimini tamamlamamış beynin ve onun hemen altındaki beyincik denen organlarımızdan birinin herhangi bir sebeple zarar görmesi sonucu oluşuyor. Peki diyelim ki zarar gördü ve serebral palsili olduk. Günlük hayatta bu nasıl yansıyor? Beynin zarar gören bölgesine göre farklı kas gruplarıyla ilgili hareket kısıtlılığı, hareket zorluğu yaşıyoruz biz.
Mesela günlük hayatta bardak kaldırmak, yürümek, koşmak, kalem tutmak, üzerini giyinmek, kendi kendine saçını yıkamak, duş almak gibi kaslarımızla yaptığımız, hatta konuşmak, yemek yemek bile kaslarımızla yaptığımız eylemleri yaparken biz çeşitli zorluklar yaşıyoruz.
Hı. Ha. Ha. Hı hı. Hı hı.
Çünkü beynimize zarar gören bölgeler o kasları kontrol etmemize %100 izin vermiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla beynimiz kaslarımızı %100 kontrol edemediği için biz hareket etmekte, kaslarla yapılan eylemleri hayata geçirmekte zorluk yaşıyoruz. Dolayısıyla demin dedin ya hani ayakkabı bağlamak her çocuğun 5-6 yaşında öğrendiği ve belki de sadece 30 denemede öğrendiği bir eylem.
Evet. Hı.
Ama serebral palsiyle yaşayan bir birey için el parmak kaslarını tam olarak kontrol edemediği için ayakkabı bağlamak çok komplike bir fiziksel eylem.
Hı.
Çünkü aynı anda iki elinizi kullanmak durumundasınız.
Hı hı.
Biriyle ipi tutarken diğerini onun etrafından geçirmek zorundasınız gibi çok böyle minik, ince hareketlerle yaptığımız bir işlem.
Hı. Ya. Hı hı.
Ve bunun için ince kaslarınızı doğru çalıştırmanız gerekiyor.
Hı hı.
Serebral palsili bir birey beyninde bu ince kasları yöneten bağlantıları doğru kuramadığı için bunu öğrenmek için normalin belki 5 katı, belki 10 katı oranında çaba göstermek zorunda.
Hı hı.
Çünkü beyni bu işlemi sizlerin öğrendiği kadar kolay öğrenemiyor. Bu yüzden ben ne yaptım mesela?
Hı hı.
Oturdum evde. Yani annemin beni yönlendirmesiyle aslında daha çok. Ayakkabı bağlamayı normal bir anne çocuğuna belki 3 kere gösterir. Benim annem bana 13 kere gösterdi belki de.
Hı hı.
Ve normal bir çocuk onu 30 tekrarda öğreniyor belki. Ama ben onu 300 tekrarda öğreniyorum.
Hı hı.
Ve bunu öğrenebilmek için kaslarımla aynı hareketi tekrar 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 yapmam gerekiyor ki kaslarım o hareketi öğrensin. Şimdi bu tek örnekten yola çıkarsak aklınıza gelen A'dan Z'ye bütün hareketlerde, yani çatal tutmaktan dişini fırçalamaya, zıplamaktan işte üzerini giymeye, her bir hareket için bizlerin ekstra çaba sarf etmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu aslında hayat boyu bir mücadele.
Hı.
Mesela ben şu anda benim hayatımdaki en büyük dert ne diye sorarsanız patates soymak derim.
Aa, patatesi soymak. Vay.
Evet. Niye patates? Çünkü patates yuvarlak. Ve yuvarlak bir şeyi tek elinle tutup diğer elinle onu soyabilmek bana zor geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Mesela salatalığı daha kolay soyuyorum çünkü o uzun ve ince.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Dolayısıyla daha basit bir fizik hareketiyle onu yapabiliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama patatesle daha çok zorlanıyorum.
Hı hı.
Aslında şimdi komik geliyor değil mi size? Patates soymak normal bir insanın bir dakikada bir patatesi gayet rahat soyabilir. Benim için o bir patatesi soymak 10 dakika.
Hı hı.
Dolayısıyla her şeyi ekstra çaba ve gayretle hayata geçirmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Peki bu mücadeleyi, yani bir tür bunların hepsi bir yoğun çaba gerektiriyor. Yani şöyle söyleyeyim, Tuğba, senin için o patatesi soymak zor ve çok tekrar gerekiyor. İşte ayakkabıyı bağlamak, o çekirdeği yemek ve birçok bahsettiğin hareketi yapmak. Belki başka birimiz için de şunu yapmak zor. İşte Diyelim yönetici ve üst yönetime sunum yapacak. Bunda çok zorlanıyor. Yapamayacağım diyor. İşte başka bir çalışan için yeni işe başlıyor ve diyor ki ben şimdi nasıl bu kadar işi birden aynı anda öğreneceğim diyor. Ya da bir anne baba diyor ki ya eyvah 2 tane çocuğum var, işte artık uzaktan eğitim var. Ben bu çocukları nasıl iyi bir şekilde eğitim almasını sağlayacağım diyor. Yani hepimizin farklı farklı zorlukları oluyor. Bana kolay gelen bir şey sana zor, sana zor gelen bir şey bana kolay gelebilir. Peki bu zorlukları sen nasıl aşabildin?
Şimdi aslında serebral palsinin bana kazandırdığı en büyük yetkinlik diyelim ona, düştüğümde kalkmayı bilmek. Çünkü bu öyle anlatıldığı kadar kolay yapılan bir şey değil. Yani bir çocuğa ben bunu yaptığımda 7, 8, 9 yaşındaydım. Şu andaki halimde değildim. 7-8 yaşındaki bir çocuğa 300 defa aynı şeyi yapmaya zorlamak, tahmin edersiniz ki gayet zor bir durum. Çünkü çocuk bunu yapmak istemez, zorlandığı bir durum var önünde ve bunun için de ekstra çaba sarf etmesi gerekiyor ve buna kendini motive etmesi gerekiyor. Tabii ki annem bu konularda farklı motivasyon kaynakları da kullanmış. Mesela ayakkabımı kendim bağlayabilirsem beni parka götüreceğini söylemiş. <laughs> Ben de ucundaki havuca kavuşmak için ayakkabı bağlamayı çalışma külfetine katlanmayı kabul etmişim. Bu tabii ki çocukluktaki durum. Hayat boyu hepimiz dediğiniz gibi farklı konularda zorluklar yaşıyoruz. Ve çaba sarf ederken de ya da yapmaya çalıştığımız şeyi yapmaya çalışırken de hep düştüğümüz, beceremeyeceğimizi düşündüğümüz, yapmak istediğimiz, bırakmak istediğimiz, vazgeçmek istediğimiz zamanlar hepimizin oluyor. Benim de çok oldu defalarca. Ama sanırım burada önemli olan pes etmemek. Çünkü Bir ünlü bir yazar şöyle demişti ya da düşünür bilmiyorum. Asıl kaybedenler denemekten vazgeçenlerdir.
Hı.
Çünkü denemekten vazgeçtiğiniz anda zaten kaybetmeniz garanti.
Hı hı.
Ama denemeye devam ederseniz kazanma, başarma ihtimaliniz var. Şimdi bazen halen takıldığımda ya da düştüğümde hep bunu getiriyorum aklıma yani.
Hı. Hı hı.
Bunu yapmaya çalışmayı bırakırsam eğer zaten başarma ihtimalim yok.
Hı hı.
Ama denemeye devam edersem %50 başarma ihtimalim var. Dolayısıyla bunu aklıma getirip denemeye devam ediyorum.
Hı hı.
Tabii ki ara verdiğim, 2-3 gün pes ettiğim zamanlarda oluyor, olmuyor değil.
Hı.
Hepimiz insanız. Ama önemli olan geri ayağa kalkabilmek diye düşünüyorum.
Değil mi? Aynen. Vazgeçmemek dediğin gibi kesinlikle son derece önemli ve şansımızı olan taraftan doğru kullanmak, onun için de harekete geçmek önemli. Tuğba, bir de şunu sormak istiyorum. Şimdi sen doğduğunda bir süre sonra doktorlar dedi ki ya bu kız işte yürüyemez, bu kız konuşamaz diye aslında bayağı böyle net bir takım cümleler kurulmuştu. Şimdi böyle bir hayattan 2019'da sen TEDx'te konuşmacıydın. Bu nasıl oldu? Yani TEDx'te o konuşma, herkesin işte seni dinleyecek duruma gelmesi falan, bunları nasıl yapabildin? Bunları başarmayı nasıl yaptın? Bu Tuğba nasıl bir Tuğba? Bize neler söyler bunu yapan Tuğba?
Tabii ki meşakkatli bir yolculuktu bu. Bir defa zaten konuşma gene demin konuştuğumuz çerçevesinde fiziksel bir eylem olarak zor.
Evet.
Bunun için ben de konuşma terapisi aldım yıllarca.
Hmm.
Yani çene egzersizleri, dil dudak egzersizleri yaptık. Pek çok serebral palsili birey bu telaffuz zorluğu yaşayabiliyorlar.
Hı hı.
Artikülasyon bozukluğu yaşayabiliyorlar. Hatta genelde sokakta bizim gibi konuşma bozukluğu olan bireyleri gördüklerinde zihinsel engelli olduğumuz zannediliyor.
Hı.
Halbuki evet, konuşmak bilişsel, zekasal bir eylem ama düşündüğünü söze dökmek fiziksel, kassal bir eylem. Ses tellerimiz bile bir kas.
Hı hı.
Dolayısıyla o kasları da nasıl yürümek için ben 4,5 yaşında yürüdüm ilk defa ve yürüyene kadar her gün 2 saat, 3 saat egzersiz yaptım.
Hı hı.
Bana yaptırıldı daha doğrusu.
Hı.
Ben o zaman çocuk olduğum için daha az farkındaydım. Aynı yürüme egzersizi yaptığım gibi daha düzgün konuşmak için de dil dudak egzersizleri, çene egzersizleri yaptım.
Hı.
Hatta şan dersine gittim. <laughs>
No, duyamadım.
Şan dersine gittim hatta. Farklı bir yöntem denemek istedim.
Hı hı.
Şan dersi aldım.
Şan dersi aldın. Vay, bravo.
Evet.
Hı.
<laughs> Çünkü şarkı söylemeyi çok seviyorum.
Evet.
Müziği seviyorum yani. Ve sesim de çok çirkindi. Gerçekten kargaların kaçacağı seviyedeydi. Ve ben şarkı söylemeyi öğrenmek istedim. Bunu geliştirip geliştiremeyeceğimi denemek istedim.
Hı hı.
Ve gerçekten de hem şarkı söyleme anlamında hem de konuşmamın daha düzgün olması anlamında nasıl diyeyim, çok etkili oldu. Çok başarılı bir süreç oldu.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Burada aslında kendimle ilgili farklı bir yol denemek
Ha.
güzel bir alternatif.
Hı. Evet.
Yani genelde bazen başaramadığımız şeyleri farklı bir yoldan denemeye çalışsak bu enteresan ve daha belki diğer yoldan gittiğimizde daha kolay yapacağız o şeyi.
Hı. Evet.
Ama bazen ana yoldan gitmeye çalışarak aslında hem kendimizi daha zora kaçıyoruz hem de başarımızı geciktiriyoruz belki.
Hı. Evet. Evet.
Dolayısıyla alternatif yollar düşünmek, araştırmak, bazen işte bunların üstüne gitmek, başarmak anlamında farklı bir bakış açısı kazandırıyor insana.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Sorumuza dönersek biraz farklı yollara saptım.
Hı hı. Hı hı.
Bütün bunlar sonucunda aslında yıllar içerisinde ben de farklı olmamın getirdiklerini sorgularken serebral palsi ile ilgili ne yapabileceğimi düşünmeye başladım.
Hı hı.
Çünkü toplumda çok bilinmeyen bir engel türü.
Evet.
Dediğim gibi insanlar çok farklı algılayabiliyorlar.
Hı hı.
Bu engel türünün adını bile bilmeyen pek çok insan var hala.
Hı hı.
Ve ben yaklaşık 25 yaşlarındayken serebral palsi ile ilgili ne yapabilirim diye düşünmeye başladım. Ve farklı sivil toplum kuruluşlarıyla işbirlikleri içinde projeler yapmaya başladım. Sonra bu yolculukta serebral palsiyi bilmeyen insanlara anlatmanın ne kadar faydalı olduğunu fark ettik. Özellikle Türkiye Spastik Çocuklar Vakfı ile birlikte yaptığımız çalışmalarda serebral palsiyi yaşayan birinin anlatmasının insanlarda farklı bir etki uyandırdığını gördük.
Hı hı.
Bunun sonucunda da ben her yerde serebral palsiyi anlatmaya başladım.
Hı hı. Hı hı.
Ve TEDx'e giden yolculuk böyle başladı aslında.
Evet.
Tabii ki TEDx'de yani 600 kişinin karşısında bir konuşma yapmak acayip derecede heyecanlandırıcı, panikleyici, stres edici bir eylem.
Hı hı.
Yani ki benim telaffuz bozukluğum var, insanlar beni anlayacak mı?
Evet.
Tane tane anlatmam lazım. Tüm kelimeleri net olarak seslendirmem lazım vesaire gibi. Tabii ki ben oraya çıkana kadar defalarca prova yaptım.
Hı hı.
Yani Tuğba çıktı orada TEDx'te bunu anlattığıyla bitmiyor aslında. Tuğba oraya çıkana kadar bunun defalarca provasını yaptı.
Hı hı.
Aynı bir tiyatrocunun oyuna çalışması gibi.
Hı hı. Hı hı.
Ve tiyatrocularda nasıl güzel sonuç alıyor? Daha çok prova yaparak.
Hı hı. Hı hı.
Aslında hayatta her şey emek harcamakla ilgili. Emek harcadığınız sürece başarılı olma ihtimaliniz daha da artıyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla pes etmemek, emek harcamak, Ve azimli olmak aslında bu yolculukta yani başarmak istediğimiz şey her neyse oraya giden yolda bizi destekleyen ana anahtarlardan birkaçı.
Değil mi? Bunun da sen direkt canlı örneğisin aslında ve bir şey daha duydum Tuğba bunları anlatırken. Motivasyon çok önemlidir aslında pes etmemek için, vazgeçmemek için, işte bir şeyi on binlerce defa tekrar etmek için. Senin motivasyonunda da hem kendi hayatını iyi anlamda değiştirmek var, hem de insanların hayatını özellikle serebral palsi ile yaşayan insanlar, ailelere, etraflar ve onlara destek olacak bütün kurumlar, bizleri aydınlatmak, bilgilendirmek gibi de önemli bir motivasyonum var. Yani ben bundan şunu anlıyorum. Biz de her ne istiyorsak bu hayatta bunun güçlü ve anlamlı olması bizim için ve insanlar için çok önemli. İşte o vazgeçmemeyi de arttırıyor. Son olarak kısaca şunu duymak isterim. Hayallerin nelerdir? Bundan sonrası ne olmasını istiyorsun hayatında?
Vallahi aslında bir tane değil tabii ki, bir sürü hayalim var. Aslında hayatta her şeyi önce hayal ediyoruz, sonra gerçekleştiriyoruz. Mesela şu anki hayallerimden biri kitap yazmak. Böyle yaklaşık yarısından fazlasını tamamladığım bir kitap çalışmam var.
Bravo.
Onu işte tabii ki o çok bilişsel, zekasal bir süreç. Bir taraftan okuyorum, bir taraftan yazıyorum. Şöyle mi yazsam, böyle mi yazsam, onların <laughs> zihinsel egzersizleri var. Hayallerimden biri bu. İkincisi, Türkiye'de serebral palsi denildiğinde ilk akla gelen isimlerden biri olmak istiyorum. Bu konuda danışılan, bu konuyu anlatan, çevresini tanıtan ve bu konuda farkındalık yaratan ilk isimlerden biri olmaya çalışıyorum. Aslında şu anda yaptığımız şey bile bunun için bir yatırım. Dolayısıyla teşekkür ediyorum size de. Ve böyle toplumda ne kadar fazla kişi serebral palsiyi daha doğru öğrenirse, serebral palsi özelinde, engellilik genelinde Engelliye bakış açısı ne kadar değişirse bu engelli kişi muhtaç kişidir. Bakış açısı ne kadar değişirse engellilerin hayatı da o kadar kolaylaşacak diye düşünüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla bu anlamda da hep daha çok, daha farklı şeyler yapmayı hedefliyorum, amaçlıyorum. İnşallah bu konuda da önüme yeni kapılar açılır sizin gibi ya da benzerleri gibi.
Evet.
Üçüncü hayalimde bu sefer maddi bir şey, bahçeli bir ev istiyorum.
Hı.
Çünkü tavşan alacağım. <laughs> Evet, tavşanları çok seviyorum ve tavşan beslemek istiyorum.
Tavşan. Şahane.
Dolayısıyla bahçeli bir evim olmalı. Evde çok zor bir tavşana eziyet gibi olur.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla inşallah ileride bahçeli bir evim.
Peki, çok teşekkürler Tuğba, sağ olasın.
<laughs>
Umuyorum ki hayallerin gerçekleşecek. Senin bu sohbetinle biz de birçok belki hayal etmediğimiz şeyleri hayal edebileceğiz. Çok teşekkür ederim, sağ olasın.
Rica ederim. Son olarak şunu söylemek isterim ki ben yaptığım sunumlarda da hep bu cümleyle kapatıyorum.
Aha.
Burayı da bu cümleyle kapatayım. Dünyada farklı olmak zor bir şey. Ama farklılıklar aslında hayatımızı güzelleştiriyor.
Hı.
Hem biz ne kadar farklı olursak hem de etrafımızı ne kadar farklılıklara alıştırırsak aslında farklılık demek renk demek. Ne kadar farklı olursak o kadar güzel oluruz, o kadar renkli oluruz. Ve güzeli yaratmak zor bazen.
Hı hı.
Emek harcamak gerekiyor. Ama emek harcayarak elde ettiğimiz her şey bizim için daha kıymetli. Dolayısıyla kıymetli olan şey için emek harcamaktan vazgeçmeyelim.
O zaman hep birlikte emek harcayarak güzelleşelim diyorum ben de. Çok sağ ol, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Görüşmek üzere.